Şimdi Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan Beyefendi ile hocamızla bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Ona sorularımız olacak.
Hı hı.
Hocamız hazır herhalde.
Günaydın hocam.
Günaydın Demet Hanım, günaydın Alişan Bey. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür gayet iyiyiz. Tabii koronavirüs daha iyi giderse hepimiz gibi daha da iyi olmayı umut ediyoruz inşallah.
Hocam önce soralım. Daha iyi giderse diyoruz ya, hani biz gelen sonuçlara göre diyoruz ki bulaşıcılığı çok fazlalaştı. Hani ölüm riski biraz daha azalmıştı gibi ama dün gelen sonuçlarla yine 100'ün üstünde. Hocam nasıl şu anda durum? Ne yapıyoruz? Neyi eksik yapıyoruz mesela?
Şu an biliyorsunuz yerinde karar diye bir yeni dönem başladı 1 Mart itibariyle. Her şehir kendi standartları dahilinde, kendi yoğunluğu dahilinde açıklanan harita ve rakamlar doğrultusunda önlemlerini alması gerekiyor. Tabii zaten bizim standart olarak belirlediğimiz önlemler var biliyorsunuz. Ancak bu önlemlerin uygulanması ve aynı zamanda da aşılanmanın iyi bir noktaya gelmesiyle beraber belli bir aşamaya geleceğimi söylemek mümkün. Şöyle biraz tabloyu açarak gidelim bakarsanız. Bakın hasta sayımız 1210. Bundan 1-2 hafta önce bu rakamlar binli rakamlarda değildi. Ağır hasta sayımız 1700'lerde değildi. Bunlar ister istemez vaka artışından sonra peş sıra gelen şeyler oluyor. Yani önce vakalar artıyor, sonra hastalar artıyor, sonra ağır hastalar artıyor, sonra da hiç istemesek de biliyorsunuz vefatlar artıyor ve bunların geri dönüşü o kadar kolay olmuyor. Şu an baktığımız zaman aşılamayla ilgili bir hedefi dün Sayın Sağlık Bakanımız Bilim Kurulu sonrasında paylaştı kamuoyuyla biliyorsunuz. 50 milyon kişinin aşısının Haziran başı gibi yapılabileceğini, tamamlanmış olabileceğini söyledi. Ve bunun için de 100 milyon doz aşının geleceğini söyledi. Ancak biliyorsunuz aşılama gelene kadar ya da az önce aslında Demet Hanım da ifade etti. Sanırım bir başka sanatçı hanımefendinin sözlerini söyledi. Hani aşı da olsak bizim fiziksel mesafe, maske, hijyen koşullarına mutlaka uymamız gerekiyor.
Tabii ki.
Bunu artık hepimizin inanması gerekiyor. Yani bizim örneğin şöyle düşünelim. Fiziksel mesafeyi artık hepimiz öğrendik. Ben sosyal mesafe demiyorum. Bir yanlış çeviri olarak öyle algılanıyor. Çünkü sosyal olarak insanımızda hiçbir sorun yok. Herkes birbiriyle yan yana, kalp kalbe. Örneğin uzaktan uzağa yayın yapıyoruz ama şu anda birbirimizi duyuyoruz, konuşuyoruz. Birbirimizle ilgili bilimsel bilgilerimizi, görüşlerimizi paylaşıyoruz. Fiziksel mesafe demek daha doğru olacak. Yani birbirimize çok yakın durmamak gerekiyor. Bunun ötesinde temizlik, özellikle el, yüz, saç, vücut temizliği çok çok önemli. Hele ki şu son dönemde özellikle bu virüsün bulaştırıcılığının da çok arttığını düşündüğümüzde dışarıdan geldikten sonra mümkünse tabii imkanlar dahilinde elimizi, yüzümüzü, vücudumuzu, saçımızı yani dışarıyla temas olan yerleri mutlaka temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun ötesinde tabii ki maske kullanmak gerekiyor biliyorsunuz. Özellikle kapalı alanlarda, bulaşın yüksek olduğu yerlerde bunlara uymada birazcık eksiklik yaşadığımız için açıkçası koronavirüsün de yayıldığını, arttığını söylemek mümkün. Malum biliyorsunuz mutant virüs var kıymetli sunucularımız. Mutant virüsle birlikte de bulaşın arttığını sizler de şahit oluyorsunuz. Zaten Bakan Bey de söylüyor mutant virüsle beraber.
Fakat sevindirici olan her ne kadar mutant virüsün bulaşıcılığının artması ama ağır hastalık geçirmenin öldürücünün çok artmaması gibi düşünülse de maalesef zaman içinde bulaşın artmasıyla beraber yine sağlık sisteminde yoğunluk olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Bakın demin yine Alişan Bey'i dinledim. Dedi ki arkadaşlarımız bekliyor, herkes çok sıkıldı. Gerçekten öyle. Hepimiz çok sıkıldık. Ben de çok sıkıldım. Bilim insanıyız ama bizim de günlük hayatımız var, çocuklarımız var. Bizler de dışarıda olmayı çok istiyoruz ama bu kurallara uyduğumuz takdirde bu zamanların çok daha yakın olacağını hepimizin inanması gerekiyor. Biz fiziksel mesafe, maske hijyene uyarak aşı sıramız geldiğinde aşımızı olarak ilerlersek emin olun yaz döneminde daha iyi zamanları hep beraber yaşayabileceğimiz kanısındayım.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Bu aşı komple tamamen ne zaman tamamlanacak?
Şimdi şöyle demek lazım Demet Hanım, Bakan Bey'in öngörüsü işte yaz başında gibi. Şöyle düşünelim, biliyorsunuz aşılar 18 yaş altı gençlerimize yapılmıyor. Gebe hanımlarımıza yapılmıyor, emziren hanımlarımıza yapılmıyor. Tabii aslında isteğe bağlı bunlara da yapılabilir.
Nüfustan onları çıkaracağız.
Ama Türkiye'nin böyle bir kuralı var, böyle bir yaklaşım var baktığınız zaman.
Hocam hemen araya bir şey.
Bu grup tabii.
Koronavirüs peki virüsü geçirenler, hastalığı geçirenler aşı olabilecek mi?
Şöyle 6 ay kadar koruduğunu biliyoruz. 6 ay sonra hastalık tanısı aldıktan sonra tekrar aşı yapılabilir elbette. Ama 6 ay koruyor. Şu an baktığımızda da biliyorsunuz bir hastalığı geçirmekle bağışık hale geliyoruz. Bir de aşı olmakla bağışık hale geliyoruz.
Evet.
İkisi arasında çok da fark gözükmüyor. Yani aşı olmak ya da hastalığı geçirmek arasında fark yok.
Senin kaç?
O yüzden 6 aylık kadar bir süre yeterli gibi. 6 aydan sonra onların aşılanmasını tekrar düşünebiliriz. Ama eğer Haziran ayında biz işte hedeflediğimiz çocuklarımız, gebe kadınlarımız, emziren kadınlarımız veya aşı olmak istemeyenleri düşünelim az sayıda da olsa. Bunlar hariç 50 milyonluk bir nüfusumuzu yani 18 yaş üzeri hemen herkes aşılayabilirsek o zaman iyi bir hedefe varmış olabileceğimizi söylemek mümkün. Ama tabii yine de burada şu vatandaşlarımızın şuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Bunu bir kez daha vurgulayalım. Yani hocam ben aşı oldum artık serbest dolaşabilir miyim diye. Geçen bir hastamız geldi. 70 yaşında bir büyüğümüz, teyzemiz. Aşı oldum diye kabul günlerine başlamış, gezmelere başlamış. Ya şimdi ondan sonra ağır hasta olarak karşımıza geldi. Allah'tan hani aşının etkisi çok yüksek de entübe olmadı, başka şeyler olmadı. Yani biz aşıyı hasta olsak da bulaştırıcının az olması değil de hastalığı az geçirmemizi sağlayacak bir yardımcı olarak düşünmemiz gerekiyor. Asıl olan hepimizin de bildiği gibi bu virüsün hiç bulaşmaması, ondan korunmak. Yayının başında belki ekrana yansımadı ama ben odamda dahi şu an geniş ve rahat bir odada oturuyorum. Havalandırması da yüksek, açık havayla. Maskemi takıyorum mutlaka bir misafir geldiği zaman ya da başka bir konu olduğu zaman. O yüzden biz bu kurallara dikkat eder aşımızda olursak inşallah daha bahar aylarına, yaz aylarına doğru önümüzün daha rahat olabileceğine inanıyorum.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum.
İnşallah hocam.
Şimdi İspanya, Fransa, İtalya, Almanya bunlar hala kapalı.
Hatta Fransa benim bildiğim galiba Nisan ortasına kadar komple kapandı. 4 hafta falan birkaç eyalette, birkaç Fransa'nın şehirlerinde. Türkiye için böyle bir durum şu anda söz konusu mu? Yani bu vaka sayıları artarsa, ne bileyim Allah korusun 40 bin lira 50 bin lira bulursak tekrar bir kapanma veya yarı kapanma, öyle bir şey düşünüyor musunuz?
Yani şu an böyle bir şey açıkçası gündemde değil. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı biliyorsunuz. Şu an için böyle bir durum gündemde değil. Ama kurallara uyarak aşımızı olarak ilerlediğimiz takdirde bunlara hiç ihtiyacımız olmayacak bir zaman diliminde gelebileceğine inanıyorum. Ama tabii şöyle bir şey var. Bu yerinde karar döneminde özellikle Alişan Bey kümelenme dediğimiz cluster diyoruz biz buna. Mesela bir bölgede, bir mahallede, bir ilçede çok çok aşırı yoğunlaşma varsa, yani düşünün bir apartman, bir sokak, bir okulda, o zaman tabii İl Hıfzı Saha Kurulları kararmışsa valilerimiz oraları kapatabiliyor. Geçmişte de yaşadık bunları biliyorsunuz. Mahallelerin kapatılması, ilçenin kapatılması. Oradan böyle bir yaklaşım düşünüyorum ama ülke genelinde topyekün bir kapanma şu an söz konusu değil.
O zaman bu güzel dileklerle belki de Haziran başı düğünler, sahneler açılabilir mi hocam?
İnşallah hocam ya.
Eğer Mayıs'ta da bütün aşılar olursa.
Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda zaten yaklaşık 20 gün sonra Ramazan ayı başlıyor. Biz Ramazan ayında da eğer kurallara uyar, dikkatli olursak, bayramda da yine dikkatli olursak, çünkü biliyorsunuz Kurban Bayramı'ndan sonra vakalarımız çok artmıştı. Hatta insanların memleketlerine, tatil beldene gidişle önce oralara virüs gitmişti. Sonra tekrar büyük şehirlerimize virüs geri gelmişti. Eylül'de biz Ankara'da, Ekim'de İstanbul'da, ardından Kasım Aralık'ta tüm Türkiye'de çok zor zamanlar yaşadık açıkçası. Yani kontrollü bir şekilde Ramazan'ın da ruhuna uygun olarak açıkçası Ramazan'ı yaşar, bayramımızı güzelce yaparsak sonrasında Mayıs'ta, Haziran'da daha iyi zamanlara gelebileceğimi söylemek mümkün. Bunu hep beraber buradan özellikle de bir kez daha fiziksel mesafe, maske, hijyen, el, yüz, saç, vücut temizliğiyle beraber vurgulamak istiyorum.
Sayın İlhan vallahi ne güzel konuştunuz ya.
Ya mesela hocam şöyle bir şey olsa mesela olmaz mı?
Güzel anlatıyorsunuz hocam.
Mesela şu an lokantalarda yemek yeniyor ya, bütün lokantalar açık. Atıyorum 500 kişilik yere 200 kişi alınsa, sosyal mesafeler de korunsa, buna uymayanlara yüksek cezalar da uygulansa, hani orada müzisyenler müziklerini yapabilse, işte düğün olan insanlar var. Geçen gün birini okudum hocam Twitter'da. Düğününü geçen sene yapmışlar Şubat'ta nikahını. Düğünü bekliyorlar. Adam diyor ki herhalde çocuklarımızın sünnetini hep birlikte <laughs> geçireceğiz falan diye.
Konuşuluyor mu bu toplantılarda hocam?
Hani ufak ufak böyle şeyler artık var mı?
Evet.
Böyle bir tünelin ışığı böyle inşallah görünebilir mi?
Yani görünmesi için umutlu olmamız gerekiyor ama şöyle, ben iyimser bir insandır ama çok da tedbirli davranmak gerektiğini hep düşünürüm. Çünkü birden böyle rahatlasak biliyorsunuz çok olumsuza doğru işler dönebilir.
Dediğim gibi kurallara uyduğumuz takdirde, vaka sayısını azalttığımız takdirde elbette neden olmasın ama bunu şöyle düşünmemiz lazım. Aslında tüm paydaşlar bir arada. Yani bir ilimizdeki kamu yetkilileri, o ilimizdeki vatandaşlarımız, işletmecilerimiz hep beraber sizin dediğiniz gibi önlemlere uyacak şekilde, işte restoranda bir masa atlayacak şekilde, yürüyüş yaparken bile diyoruz ya Alişan Bey, ya aranızda bir kişi daha varmış gibi yürüyün. Hani önümüzde yürüyoruz, 2 metre önümüzde birisi yürür, 4 metre mesafe bırakın. Bunlar uyacak şekilde fiziksel mesafeye, maskeli, hijyene uyacak şekilde gidersek neden olmasın? Tabii ki Haziran'da hepimiz çok güzel zamanlar yaşayabiliriz. Havalar da açılıyor, daha sıcak oluyor.
İnşallah.
İnşallah yani inşallah diyemek istiyorum açıkçası. Tabii aşının da yapılmasıyla birlikte.
Peki hocam.
İnşallah. Bir de şu maske olayı hocam, sosyal medyada şöyle bir şey çıktı. Dediler ki kendi sosyal medyalarında bile maskesiz görüntü paylaşanlara ceza kesilecek falan gibi bir şey çıktı. Bu doğru mu?
Yani şimdi şöyle, evinizde oturmuşsunuz, eşinizle, çocuğunuzla veya bahçenizde maskesiz fotoğraf paylaşıyorsunuz. Herhalde buna ceza kesilmez diye düşünüyorum. Ama açık alanda, restoranda herhalde olumsuz teşvik sağlanmaması için böyle bir yaklaşım söz konusu olmuştur. Ama bu zaten İçişleri Bakanlığımızın yetkisinde. O yüzden açıkçası çok da fikrim yok ama hani kurallar dahilinde, hayatın olağan akışı dahilinde bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Onu da ifade edeyim.
Kırklareli Valisi Sayın Osman Bilgin böyle bir karar vermiş hocam. Zaten sadece
Ha, bunu valilikler kendi karar verebiliyor zaman.
Tabii yerinde yönetim, yerinde karar döneminin tam bir getirisi açıkçası.
Kırklareli. Hocam çok teşekkür ederiz. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel haberlerinizle karşılaşırız.
İnşallah. İnşallah bitti deriz, vakalar hiç kalmadı deriz.
Ya iyi. <laughs> İnşallah, inşallah hocam.
İnşallah bunları söylemek hepimize nasip olur. Sizlere kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkürler hocam, değerli vaktinizden bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun.